Nuri abi ödemeyi zamanla yapabilirsek. Bir de biri bir şey dediği zaman tepki verirsek. Hocam hoş geldiniz.
Selam İzzet.
Özledik vallahi hocam.
Alem.
Sadece ben değil. Herkes özledi. Gelince haber verdiği 6 kere tembihledi. Saydım gerçekten 6 kere.
Saçma detaylara fazla vakit harcıyorsun sanki.
Haber vereyim mi yoksa 7. uyarıyı mı bekleyelim hocam?
Yok yok. Senin aramana gerek yok, ben konuşurum.
Sürpriz çok daha güzel tabii.
Tatlı çocuksun ama bazen yoruyorsun.
Özür dilerim hocam.
İki oda bir salon 30.000 lira. İnanabiliyor musun Coci? Kime diyorum? Ev bulmamız lazım. Kim o?
Azem.
Azem. Hoş geldin.
2 gün için fazla sıkmıyor musun?
Çok mu sıktım? Pardon. Gel.
Coci. Ne haber? Ne haber kızım?
Nasıl geçti?
Güzeldi.
Otel güzeldi tabii.
Hı hı, güzeldi.
Benim de en sevdiğim 5 yıldızlı otel. Alsaydın bol bol açık büfeden.
Aldım, aldım.
Dikkatini çekti mi?
Ne?
Hiçbir şey sormuyorum. O kadınla ilgili yani. Hani tatlı olacağım dedim ya, o yüzden.
Sormamış mı oldun şimdi?
Sormuyorum işte. Bak ne güzel sormuyorum demek istedim.
Yani.
Yani çünkü anladım sen sevmiyorsun kıskançlık.
Evet, sevmiyorum.
Bu akşam iş yok. Buralardayım yani.
Ben biraz yorgunum. Gidip yatayım. Sen de dinlen.
Ev bakmaya başladım ben.
İyi, ne güzel. Ben kalkayım ya.
Ha bu arada sen Kasım'a mı gittin?
Söyledi mi?
Hı hı, söyledi.
Hı. Ne dedi?
İşte hep seni övdü, seni savundu. Senin lehinde konuştu yani.
Allah razı olsun. Ne yapayım? Aklıma başka bir şey gelmedi. Hem karı koca onlar iyi insanlar. Beni sevmişlerdir diye düşünüyorum. Benim hakkımda sana iyi konuşurlarsa etkiler. Öyle deme. Çok etkileniyor insanlar. Kızmadın değil mi?
Yok kızmadım. Ama benimle konuşursan çok daha iyi olur tabii.
Bir şey daha soracağım. Ona da kızmayacaksın o zaman. <laughs> Hazır kızmıyorken.
Söyle.
Sence biz neyiz?
Vallahi biz bir şeylerin kurbanıyız ama neyin bilmiyorum.
Nasıl yani?
Dilber, zorlama. Seni üzmek istemiyorum. Ama ben sana daha kaç defa anlatayım halimi. Hali pür melalimi. Bu son söylediğimi duymazdan gelebilirsin.
Tamam. Sen dinlen. Sonra şey yaparız. Konuşuruz.
Tamam.
Ama şunu bil. Ben artık
İyi geceler.
sensiz yaşayamam.